Ve devam ediyoruz. İstanbul Bayrampaşa'daki sanayi sitesinde çıkan yangının ardından Kimya Mühendisleri Odası'ndan uyarı geldi. Yangının olduğu Bayrampaşa'da kimyasal maddeler havaya zehir kattı ve yoğun dumana maruz kalanların tedavi merkezlerine başvurmaları gerekiyor.
Soludukları süre uzadığı takdirde kanserojenik etkiden ölümcül düzeyde etkiye kadar bir etki bırakabilir.
Uyarı Kimya Mühendisleri Odası'ndan geldi. İstanbul Bayrampaşa'da sanayi sitesinde çıkan yangının dumanına maruz kalanların kontrole gitmesinde fayda var. Çünkü havaya salınan yangının dumanı zehirli maddeler içeriyor.
Bu tamamen o kimyasallara tehlikelilik derecesiyle ilişkin ne kadar maruz kaldığınızla alakalı. Örneğin sizler haber yaparken çok fazla korumasız bir şekilde maruz kalırsanız ileride çıkabilecek bir takım arazlarda söz konusu olabilir. Çevrede yaşayanlar için de bu geçerli.
Geçen hafta çıkan yangında kimyasal maddelerle üretim yapan çok sayıda iş yeri yandı. Yangın saatlerce kontrol altına alınamadı. Bu yoğun duman gün boyu havaya karıştı.
Eğer şikayet hisseden var ise o günden sonra nefes alışında, düzeninde sıkıntı, tahriş hissi yaşayan, eskisinden daha farklı bir şey hisseden kim olursa olsun bir an önce doktora gitmesinde fayda var.
Kimya mühendisi Serkan Küçük'e göre bu tarz kazaları önlemek için kimyasal madde kullanan sanayi işletmelerinin şehir merkezlerinden organize sanayi sitelerine taşınması gerekiyor.
Özellikle kimya sanayinin yoğun olduğu, kimyasalların yoğun kullanıldığı işletmelerin de daha organize bölgelerde kimyasallara yönelik geliştirilmiş organize kimya sanayi bölgelerinde toplanmasının artık vakti gelmiştir.